Herkese merhabalar. Bugün arkadaşımın bebişkosu için yastık kılıfı dikiyoruz. Yastık kılıfı dikimi oldukça basit zaten. Sizler de nasıl dikildiğini öğrenmek istiyorsanız videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Kumaşımızın boyu yüz beş santim, genişliği de yaklaşık olarak otuz yedi santim olacak. Dikiş paylarını da hesaba katmayı unutmayın. Yastık kılıfının bitmiş hali de otuz beşe kırk beş santim. Gördüğünüz gibi bu tek bir parça kumaş. Siz de bu şekilde yüz beş santim boyunda kesin. Bu gösterdiğimiz kısımlardan birer santim olmak üzere iki kere kıvırıp katlıyoruz. Daha sonra oraları iğneleyeceğiz ve düz dikiş yapacağız. Başta ve sonda geri dikiş yapmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi ben iğneledim. Elimden geldiğince düz tutmaya çalıştım. Her iki kısmı iğneledikten sonra da düz dikişe geçebiliriz. Burada dikiş payı bırakmanıza gerek yok. Zaten o kısmın kendisi çok ince olduğu için şık bir görüntü çıkaracak bir dikiş yapsanız yeterli. Kumaşımızı kırk beş santim bu kısmı, on santim de kapak kısmı olacak şekilde iğneliyoruz. Siz ne kadar pay vermek isterseniz tabii o kadar da verebilirsiniz. Ben on santim kapak bıraktım. İki kenarından iğneledikten sonra kapak kısmını da kılıfın üstüne örtüyorum. Bu arada bu çizginin sıfır olmasına dikkat edelim. Buradaki kenarları da yastık kılıfıma iğneliyorum. Daha sonra düz dikişe her iki yanından başlıyorum. Yine geri dikişle başlamayı ve bitirmeyi unutmayın lütfen.
Bu arada ben birer santim dikiş paylarıyla diktim. Kumaşın kenarlarına overlock çekebilirsiniz veya zikzak dikiş de yapabilirsiniz kumaşın daha sağlam olması için.
Dikişimizin bitmiş hali bu şekilde. Sağından solundan çıkan iplikleri siz de benim gibi birazcık böyle tıraşlarsanız daha güzel duracaktır diye düşünüyorum. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yastık kılıfının düz ve bitmiş hali videonun sonunda bulabilirsiniz. Ee, oldukça basit dediğim gibi yapımı. Yani çok en fazla on dakikanızı alır. Hadi on beş olsun maksimum. Ee, bu şekilde. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın diyorum herkese.